Merhaba arkadaşlar. Bu gördükleriniz benim saksıdaki kekiklerim. 3 çeşit kekik. Geçen sene bir internet sitesinden almıştım bunları. Daha o zaman küçücüktü. Bir senede epey büyüdüler, çoğaldılar. Ben bunları başka yerlere de diktim. Başka arkadaşlara da verdim. Saksıda yetiştiriyorum gördüğünüz gibi. Bahçe toprağına biraz dere kumu karıştırdım. Geçirgen bir toprak yaptım, hazırladım. Biraz da yanmış sığır gübresi karıştırdım. Bu şekilde saksıda yetiştiriyorum. Bu öndeki zahter kara kekik, arka sağdaki İzmir kekiği, bilyalı kekik de deniyor ve arka soldaki de Yunan kekiği kerata. İsterseniz bunlar hakkında ben hem tecrübelerimi aktarayım hem de biraz araştırmıştım. Bunlarla ilgili bilgi paylaşayım. Bu öndeki zahter kara kekik. İşlerinde araştırdığım kadarıyla soğuğa en dayanıklısı bu. Ama şunu söyleyeyim ki bunları ben saksıda yetiştirdiğim için ve de bu sene kışlar biliyorsunuz çok soğuk geçmedi. O yüzden soğuğa gerçek anlamda ne kadar dayanıyor tecrübe etmedim. Yani ben internetten araştırdığım şeyi söylüyorum size. Soğuğa en dayanıklısı bu. Bu birçok şekilde zahter kara kekik birçok şekilde tüketilebiliyor. Taze, kuru, hatta salamurası bile yapılabiliyormuş. Başka baharatlarla karıştırılıp kahvaltılarda yenilebiliyormuş. Bunu köklü sürgünlerini ayırarak ve de dallarını toprağa dikerek çoğaltabiliyorsunuz. Bu kekik de İzmir kekiği, bilyalı kekik. Bilyalı denmesinin nedeni çiçek tomurcuklarının yuvarlak bilye gibi olması. İnternette gördüğüm kadarıyla -5 derece soğuklara, donlara dayanabiliyor yazıyor. Ama açıkçası bu sene kışlar çok soğuk geçmediği için ve de saksıda olduğu için ben soğuklardan onları korudum. Gerçek anlamıyla bunu tecrübe edemedim. En garantilisi eğer saksıda yetiştiriyorsanız soğuklardan koruyun derim ben size. Dibindeki sürgünleri, köklü sürgünleri ayırıp toprağa dikerek çoğaltabiliyoruz. Açıkçası zahterde olduğu gibi dallarını kırıp toprağa dikerek çoğaltma yöntemini denemedim. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim ben sizlere. Bu kekiğim de kerata Yunan kekiği. Soğuklara dayanıklı olduğu yazıyor ama ben aşırı soğuklardan korumanın faydalı olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok yukarıya doğru boylanmıyor. Yerden yatay olarak büyüyor. Dibindeki köklü sürgünleri ayırıp toprağa dikerek kolayca çoğaltabilirsiniz. Dallarını kırıp köklendirerek çoğaltma yöntemini bunda da denemedim.
Yunan kekiği dahil tüm kekikler tohum yoluyla da çoğalabiliyor. Ama profesyonelce bu işi yapmıyorsanız, benim gibi hobi mahiyetinde yapıyorsanız tohum yoluyla çoğaltmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü o biraz daha uzun, zahmetli bir süreç. Bunun yerine anlattığım gibi köklü sürgünlerini ayırarak veya zahterde olduğu gibi dallarını koparıp köklendirerek çoğaltmak daha mantıklı. Arkadaşlar, bu kekiklerimi ben hem taze olarak hem de kurutulmuş olarak tüketiyorum. Biraz daha büyüsünler. Bunları biçip kurutup bu şekilde de tüketeceğim. Sizlere kekiğin kokusunu, tadını, aromasını tarif etmeme gerek yok. Bir de bunu saksıda bu şekilde yetiştirmek çok daha güzel, muhteşem bir duygu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi günler.